Merhaba arkadaşlar, Kıvrak Oyuncu'nun bir videosuna daha bize hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte Dying Light, Dying Land ismi neyse işte ona kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Niye etmiyoruz derseniz arkadaşlar, ben bundan önce yani o son görevde yaparken arkadaşlar videoyu kaydettiğimi düşündüm. Yani çünkü başlatmıştım. Fakat PlayStation'da yer kalmadığı için arkadaşlar kaydetmemiş. O yüzden de arkadaşlar o görev gitti. Fakat üstünden bir görev geçmedi zaten. O görevi yaptım. Sonra durdurayım derken sol üstte arkadaşlar yeterli depolama alanı bulunmuyor dedi. Ya ben de zaten o anda anladım her şeyin ne olduğunu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Arkadaşlar arada öksürebilirim. Hastayım. Bayağı bir kötü hastayım.
Crane, do you copy?
Zaten 2 günden beri okula gitmiyorum. Allah patladı. Patladı. Allah.
Someone's turned on the 18th floor.
Kaç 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 kaç.
We're doing our best to contain the situation, but I can't sugarcoat this, Crane.
Yani sizin için hep video çekiyorum arkadaşlar.
We need Anderson right fucking now.
Abi geliyor. Şerefsiz gördü bizi. Gördü gördü gördü. Abi gelme. Gelme gelme gelme.
God, just hurry, please.
Abi haritadan bakıyorum da geliyor. Heh tamam gitti. Abi gideceğimiz yere çok uzak amına koyayım. Arkadaşlar bir de kısa bir süre yani bir hafta boyunca video gelmedi. Video niye gelmedi? Zaten çoğunlukla videolarda konumuz video niye gelmedi? Video niye gelmedi arkadaşlar? Bir daha söyleyeyim ben şimdi. Video arkadaşlar benim kulaklığım bir ara bozulmuştu. Sonra ben onu düzelttim, bir şeyler yaptım öyle iyi bir ses çıktı. Yani sesim düzeldi. Ondan sonra arkadaşlar kulaklığa bir baktım. Kulaklık yani ses vermiyor, hiç almıyor da. Dedim iyice pert olmuş bizim kulaklık. Ben de attım zaten çöp arkadaşlar kulaklığı. Yapacak bir şeyim kalmadı. O yüzden de şu an çok kötü bir kulaklık kullanıyorum. Sesim rüzgarlı gelirse arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü gerçekten arkadaşlar kulağımdaki kulaklık yani çok kötü ses götürüyor. Zaten son çektiğim Minecraft videosunda da sesim biraz farklı şey gelmiş. Nasıl diyeyim? Rüzgarlı gibi gelmiş. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Abi. Abi sen nesin böyle? Abi çık hadi.
Anam. Abi 26 canım var. Kaç.
Crane, how close are you?
Kaç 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 kaç. Abi koşturan mıydı o ya?
Good. I need you to make a quick detour.
Oh tamam, göremiyor.
One of our patrols went off the grid somewhere near the market.
Abi. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
I'm making it your problem. See if you can find them, or don't bother coming back.
Söylediğim gibi hastayım. Abi öldük. Ha siktir. Bir can. Abi çık yukarı çok. Of. Abi. Bir can. Abi ne kadar şanslıyız. Şuradan gidiyoruz. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar galiba kaldığımız yerden göreve devam mı ediyor anlamadım. O görevi yaptım ama kaydetmemişim galiba. Şu an hiçbir bilgim yok ama galiba kaldığı yerden devam ediyor görev. Çünkü tren yolunu gösteriyor. Yok. Yok ya, tren yolunu göstermiyor. Siktir git ama yok pezevenk. Abi. Ben bu canla bu görevi yapamam var ya.
Search the bodies.
Buraya şimdi ateş eden bir tane şerefsiz gelecek.
Look for some blueprints in a small envelope. And don't... Did you find the envelope?
Şuraya gel hemen. Hepsi bunun altında. Biliyorum buralarını. İzlemiştim.
Good.
İzlediğim için biliyorum.
Bring it back to me right away. You're going to be a hero around here.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz onu bilmiyorum ama. Koş. Allah ateş etme. Bak şerefsiz görüyor musunuz arkadaşlar? Nerede o? Şurada arkadaşlar. Ama umurumda değil tabii. Bildiğim için direkt geçtim. Bilmeseydim harbi harbi arkadaşlar bayağı uğraşırdım. Çünkü arkadaşlar bütün hepsini deniyorsunuz, oradan bir tane silahlı bir şerefsiz size ateş ediyor. Hele bir de bu canla geçemezdim yani, imkansızdı. Çünkü illa vuruyor yani, arabanın arkasından bile vurduruyor şerefsiz.
No, but he is the most feared. And you know the old saying, it is better to be feared than loved if one cannot be both.
Çıkabileceğiz mi acaba buradan ya? Oh be. 300 metre.
Correct. Smart fellow, that one.
5 dakika olmuş videomuz. Daha doğrusu olacak. Olmuştur belki, şu an tam emin değilim. Kronometre tutuyorum arkadaşlar. Niye derseniz, oyuna bazen kendimi daldırıyorum ve 40 dakikaya geçerse videoyu renderlayamıyorum. PlayStation'ın öyle bir salaklığı var. 40 dakikanın üzerindeki videoları renderlayamıyor. Bir de 15 dakika çekiyor videoları. Yani 15 dakika 15 dakika iki part yapmayı yapacağım yani videoyu.
Ya da belki yarıda keserim. Hemen döneriz. Ben yarıda kesip. Hay. Merhaba. Geçeyim ben şuradan. Geç abi. Çık. Çok iyi. SO. Ben geldim. Merhaba. Blueprint. S. Heh. Kapıyı açacak mısınız? Ana. Tövbe tövbe. Şş, bana silah versenize lan. Harbiden bana silah verin lan. Aga kapıyı kapattı. Bu bizi kesin dövecek. Korkuyorum ben bunlardan. Bu adam çok şerefsize benziyor abi. Çok harbiden çok şerefsiz. Geçelim şunu. Bitirmişiz görevi. Abi Nokia 33 çaldı bildiğin ya. <laughs> 51 metre. Ha. Ha, yukarı çıkacağız ve konuşacağız. Çık. Kaç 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 kaç. OBS bebeğim. Çok iyi. Şimdi hepsi oraya toplanacak. Bakın arkadaşlar, hepsi oraya gelecekler şimdi. İnşallah gelirler tabi.
Report.
Gelmediler lan. O gerizekalı ne yapıyor abi yerde? Salak. <laughs> Kalkıyor, kafası çarpıyor, düşüyor.
Yes, and? Was that it?
Güzeldi. <laughs> Gerizekalı.
You seem to have forgotten how much is riding on this file, Crane.
Aşağı havaya bakalım.
If Rais wants one girl, then give her to him.
Ben aşağı kalkalım.
You'll be there to keep an eye on her, won't you?
Gerizekalı hala oyun oynuyor. Küfür etme lan. Oy. 8 dakika olmuş video.
We're not paying you to be insubordinate, Crane. Get this done.
Kapattık. Fuck you. Ananı sikeyim. Beni nereden gördünüz ya? Kaç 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 kaç.
Heads up, everyone. This is Alfie.
Koş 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 koş.
We've just lost gas at the tower, and as far as I can tell, the whole city has too.
Tamam tamam, kaçtık artık ya. Kaçmışızdır yani. Takip edecek değil.
None.
Abi bu arada saat 19.52 olmuş lan.
And our gas man Jeff up and quit on us last week.
Kararacak birazdan hava.
He was kind of irreplaceable.
21'de hava kararıyordu. Night is coming diyor ve ana bu bizim bina.
Maybe, definitely, get on it fast. Word is he's built up his own little fortress somewhere behind the train station.
Ha, antizin. İleride çok zor görevler olacak arkadaşlar. Bunu bilmenizi söylerim. Söylerim de lan, isterim. Kabul etmeyeceğim.
Çok iyi. O görevi kabul etmeyecektim çünkü onlar yan görevler. Yan görevleri yapmayacağım. Yaparım. Fakat arkadaşlar yani oyunu tamamen bitirdiğimde yaparım. Çünkü geber amına koyayım. Ulan geber. Çünkü arkadaşlar yan görevler yapınca
How much antizin did you get?
bayağı bir zor yan görevler. Oynayanı gördüm çünkü arkadaşlar. Söylediğim gibi.
What?
Bayağı zor çünkü yan görevler harbiden.
That's only a few days' worth.
Çok zor arkadaşlar.
Listen, Crane, we've got a situation here.
Yani yaparsak bir 30 bölüm falan çıkar buradan.
There's been an outbreak on the 18th floor. Get back here ASAP, and don't lose any of that antizin.
Harbiden 30 bölüm çıkar arkadaşlar. Abi zıpla. Tutun. Oh çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Tamam, içeri mi giriyoruz? İyi tamam. Şuna bakalım. Boş. Boş. Telefon kulübeleri soyabiliyoruz ya. İnanılmaz bir şey. Geçti. Hey, elektrik, elektrik falan çıkıyor. Bize de çarptı. Çarpıyor zaten de bilerek yaptım. Çık bakalım yukarı. Bir şey var mı burada? Kriket. Asansör. Seni görmeyeli çok oldu. Ne haber? <laughs> Tövbe tövbe. Asansörle konuşuyorum amına koyayım. Of of. Arkadaşlar videomuz 10 dakika olmuş. Yukarı çıkacağım, konuşacağım ve görevde geri döneceğim. Ya da konuşmadan bitireyim ben. 11 dakika olacak şimdi. Hemen şu geçelim. Geç şunu abicim. Kalmadık mı görevi? Abi tam 15 dakikada olacak şimdi. Bu kapının arkasında gizemli bir şeyler var arkadaşlar. Gizemli bir şey yok aslında adam. Neyse arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geri döndüm. Geri döndüm zaten, durdurduğum gibi başlattım videoyu. Geçelim mi? Geçelim. Geç geç geç. Hop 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 geçtim. Arkadaşlar izlemeyeceğim. Oyunumuzun en başında söylediğim gibi videoları izlemeyeceğim. Videoları izleyince ben nedense sevmiyorum videoları ya. Çok sıkıcı geliyor videolar yani böyle. Sıkılıyor insan. Çok kötü hastayım ya. Lan yukarı mı çıkacağız? Biriyle konuşacağız büyük ihtimalle. Aynen. Çık yukarı ve biriyle konuş. T-Bag. Aha yıldızlara bakalım.
What do you want, Crane?
Tozmuş lan bu, ne yıldızı?
Abi.
We put you in Harran to find a file, not to play Mother Teresa.
Pozları yıldız zannettim ya.
Or does this mean you've reconsidered Rais's proposal?
Harbiden pozları yıldız zannettim.
Perhaps Miss Aldemir would even be willing to cooperate, test her skills in a new environment.
Lan anten sallanıyor. Diğer antenler sallanıyor mu abi? Abi her şey sallanıyor.
Oh, it's us now, is it?
Bu da sallanıyor.
Well, I'm afraid your request is out of the question in any case.
Şunlar da sallanıyor.
Things have gotten a bit strained with the ministry.
Başka sallanan bir şey var mı?
Resuming the airdrops would not be politically advantageous at the moment.
Paraşütler sallanıyor. Dikkat ederseniz sallanıyor. Bunlar da sallanıyor. Bu ne lan böyle? Her şey sallanıyor. Deprem oluyor. Kaçın.
Crane, this is Jade. Do you copy?
Aha. Oha, kolaya bak.
I don't know how much time we have, so the short version.
Aşağı atlayak mı? <laughs> Ne güzeldi lan orada.
I need your help. Rais has turned an abandoned school into a supply dump.
Faça.
And I think it may be where he's storing his antizin. If you and I sneak in there, we could get
Puan geldi. Bunu yapsam mı? Vuruş gücünü 50 daha azaltıyormuş. Ses biraz yüksek olabilecek orada. Bu ne abi? Tamam, anladım. Ben bunu yapacağım.
all the meds the tower needs. Are you with me?
Are you with me? Benimle misin?
Great. Look for me in one of the boxcars on the train trestle near the school.
<laughs> Abi düşüyordum. Tamamdır. Aşağı in, aşağı in.
About what?
Aşağı in, aşağı in. Bir dakika abi. Bir uyuyacağım ben. Hiç kusura bakmayın. Geceleri dışarı çıkamam. Vallahi diyorum çok korkuyorum geceleri dışarıda. Yatağım nerede lan benim? Benim yatağım burada. Uyuyacağım vallahi abi. Şimdi gece olacak, sonra bir daha uyuyacağız. Bir saat sonra. <coughs> Çıkıyoruz. Gündüz oldu mu lan? Daha sabahın 7'ye 1, daha sabah 7 lan. Abi telefondan mesaj geldi. Bir dakika ben telefon sesini kısacağım. İnşallah size gelmemiştir ses. Evet. Telefon sesini kısmayı unutmuşum. Şuraya geçelim hemen ya, hadi.
Sesim inşallah iyi geliyordur arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim gibi zaten. Yani videonun başını izlediyseniz neden sesimin iyi gelmediğini anlarsınız. Tabi gelmiyorsa iyi. Asansörden indik. Bir şey var mı? Var. Bana en lazım olan şeyler var. Çok lazım ya. Abi. Bomboş ya. Eskiden bunlardan para çıkıyordu lan. Ama ben anlamıyordum. Zombiler basmış dünyayı. Kim kullanıyor ki telefonu? Bay bay. <laughs> Merdiveni hiç kullanmıyoruz abi. Tarzanız ya bize amına koyayım. O sandık var. Medium. Hadi açıl sandık, açıl. Açıldı. Tek taştık. Tek dedim yani. Bir kere taştık. Bu ne abi? Dalga mı geçiyorsun ya? Şöyle ışığımızı açalım da. Karanlık bir yere gidersek. Oo, şunları topla abi. Bunlar illa bir işe yarıyordur. Çiçek. Manitaya çiçek veririz. Topla topla. Oo, bir sürü. Lan toplasana. Çok da var lan. Bunlardan galiba iksir falan yapılıyordu abi. İksir var mıydı bilmiyorum ama. İksir falan yapılıyordu galiba. İnşallah bir işimize yarar. Yaramazsa manitaya veririz. <laughs> Şuradan geç Raki. Oha, zombi topluluğu. Ne haber? Fıçık. Üçten geçmiyor ya. Geçemedik. Çık hadi çık hadi çık hadi çık hadi. Çıkamadı geri zekalı. Adamımız geri zekalı arkadaşlar. Ama çok fena tırmanıyor. Harbi diyorum. Adam abi tutamadı. Evet arkadaşlar, para çıktı gördünüz. Ben anlamıyorum. Dünyayı zombiler basmış. Hala telefonu kullanıyor. Ana. Atla aşağı. Dünyayı zombiler basmış. İnsanlar, ya insan var mı bilmiyorum da. Hala telefon kullanıyor. Zombiler arıyor galiba arkadaşlarını.
<clears throat> Boğazım gıcıklandı. <coughs> İçeride sandık vardı. Kırmızı, medium. Nereye getirdin abicim sen bizi ya? Burası neresi? Ne çıkacak lan ben? Aman, of, korktum lan.
Come here. You should see this. Something
Zombi zannettim var ya. Oha lan, burası neresi?
Hauling boxes out of that place for hours. We need to get a closer look.
Abi bu görevi gelecek bölümde mi yapsak ya? Evet arkadaşlar, hemen geldim. Küçük bir aksaklık yüzünden. İçeriden biri çağırdı. Abi adamları saldıracağız. Dur geçelim bakalım.
I only saw the ones that went in after Tahir, but I'm sure there's more.
Karı nerede lan? Kesin sattı bizi şerefsiz.
We should use different entrances.
Her şeyi bizden bekleyin.
We'll cover more ground, and we'll make less noise moving separately.
Onu ben yapayım, şunu ben yapayım. Ya sen ne yapıyorsun burada? Gerizekalı. Aptal. Geber lan. Beynini sikeyim. Abi yukarı mı çıkacağız ya? Yok artık. Yo, bu katmanda. Abi abi. Abi. Seni amına kodum. Hey. Abi. Of. Abi. Lan. Kodum pese. Neredesiniz lan? Adamsınız, gelin lan. Abi harbi diyorum, çok fena korktum ya. Of. Abi biri çıktı oradan, öbürü çıktı oradan. Harbi diyorum, çok korktum. Abi nereden çıktık ya biz buraya? Nereden gireceğiz?
I remember playing here as a kid.
Abi harbiden çok korktum ya.
There was a basement entrance at the back of the building.
Abi korku oyunlarını seviyorum da.
No harm in trying it.
Bu kadar da hayvansal yapmayın ya. Bu kadar da korkunç yapmayın yani. Ananı sikeyim, o neydi öyle? Lan ne patladı öyle?
Geberin lan. Geber amına koydum pezevenk. Ödüm bokuma karıştı amına. Of. Of. Ananı sikeyim. Abi. Abi. Olamaz. Harbi diyorum olamaz böyle bir şans ya. Of. Bilete nereden başlatıyor ya? Neyse arkadaşlar, heyecanlı kalsın diyelim. Şimdi oradan oraya gidersek videomuz bayağı uzayacak. O yüzden arkadaşlar şuradan hemen şurası. Kırmızı minibüsün üstünden devam edeceğim bir dahaki bölümümüzde. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kötü bir şey yaptıysam yani ya yapın dediğiniz şeyleri arkadaşlar söyleyin, yapmamı istediğiniz şeyleri söyleyin bana. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.